Herkese merhabalar. Bugün e, ağaçlarda aşı yapmayı göstereceğim. Aşı yöntemi olarak kabuk altı aşı deneyeceğiz. Şimdi elimde e, elma dalları var. Bu dalların kabuk altı aşıda kullanmamız gereken kalem deniyor bunlara. Kalemler son yılın sürgünleri olmak zorunda ve uyanmamış olmak zorunda. Bu kalemler daha uyanmamış ve son yılın sürgünü olan kalemler. Nem kaybetmemesi için iki gün önce kesildi. Toprağa sarıldı dipleri. Şimdi oradan çıkarıyorum. Tabii bu kalemleri bu kadar uzun kullanmayacağız. Evet, kalemimizi ne hale getireceğimizden bahsedeyim. Şu gördüğünüz gözlerden kalemde iki veya üç tane bulunması gerekiyor. Ben e, şuradan başlasam bir, iki, üç. Şuradan keseceğim bu kalemi. Evet, bir, iki, üç tane göz olacak. Üçüncü gözün altından itibaren de keseceğim. Diğerinde de aynı şekilde. Şu birinci gözümüz olsa, şu ikinci, şu da üçüncü gözümüz. Üçüncü gözden yukarısını kesiyorum. Ve üçüncü gözden aşağısında da belli bir uzaklık bırakıp burayı da keseceğim. Şimdi kalemimizin alt kısmındaki yara dokusuyla birleşmesi için ana gövdenin bir kesim yapacağız. bir, iki, üçüncü gözün altından olabildiği kadar uzun. Şimdi gözün, bu gözün dışta kalması için tam karşısından bir kesit atacağım. Yavaş yavaş incelecek uca doğru. Tam bittiği yerde ağaca dik bir kesit atıyorum. Tam ana ağaçla birleşeceği yeri yani şöyle köşelerle getiriyorum. Karşı taraftan ise o kadar fazla değil, sadece çok yüzeysel dış kabuğu soyuyorum. Evet, şimdi armut ağacımızın yanına geldik. Elma ile armut ağaçları birbirine aşılanabiliyorlar. Aynı aileye yakın oldukları için. Şimdi e, dik yukarı doğru dik olan bir gövdeyi keseceğim. E, şuradan kesebilirim. Şimdi kestiğim testere yüzündeki yap, yap, kes, testerenin yaptığı tırtıkları bıçakla düzeltiyorum.
Şimdi ise ağzı düz bir bıçakla karşılıklı kabuğu keseceğim. Birincisi şuraya yapıyorum. Kabuğu kısmına kadar. Tam karşısından şuradan kabuk kısmına kadar geçiyor bıçak. Aşağı doğru kesiyoruz. Şimdi kullanmayacağım kalem. Bu kalemi ben aşı için kullanmayacağım. Sadece yeri açmak için kullanıyorum. İki kabuğun ortasına koyup yukarıdan vuruyorum. Ki kullanacağım kalemler için iki kabuğun arasını yol şeklinde açıyor. Tamam. Evet, şimdi kalemimi aldım. Gördüğünüz gibi bir tarafı köşeli bir şekilde içe oyulu. Diğer tarafına sadece kabuktan aldım. Ve az önce açmış olduğum yere yerleştireceğim. Birazcık daha incelteyim. Az önce açtığım yola sürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu iç kısmı, kestiğim köşeli kısım ağacın gövdesine oturdu. Asıl gözümü yine yerleştiriyorum. Açtığım yoldan itiyorum. Evet, buraya oturdu yine. Şimdi karşı karşıya ikişer gözlüleri de yaptım. Buraya üçer gözlüleri yaptım. Belki biraz fazla olmuş olabilir ama gövde kalın, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Silikonlu aşı bandım var. Şu aşağıdan başlıyorum. Sıkarak gidiyorum. Sıkabildiğim kadar sıktım. Bunu buraya doğru yapıştırıyorum. Evet, aşı bağından sonra etrafını streç filmle sardım. Aslında aşı bağından sonra streç filme gerek yok hava almaması için ama ben şu orta kısmına toprak doldurabilmek için soğuklara karşı ne olur ne olmaz diye tekrar streçle sardım. Şimdi kalan orta boş kısmı toprakla dolduracağız. Şimdi orta kısmı toprakla dolduruyorum. Bu orta kısma ve kestiğim kabuk kısımlarına kesinlikle aşı macunu kullanmamamız gerekiyor. Oradaki oluşan kallus yapısını aşı macunu bozuyor.
Son olarak da kalemlerimizin üstten kestiğimiz kısımlarının açık kalıp nem kaybetmemesi için çok hafif şöyle aşı macunu gezdiriyoruz, damlatıyoruz. Başka bir yerde aşı macununu kullanmamıza gerek yok. Evet, elmamızı armut ağacını aşıladık. Tutarsa tutmazsa paylaşacağım sonucunu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.